Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere bir kanal tanıtımı yapmak istiyorum.
Videonun başındayken arkadaşlar siz
Kanalımızın adı Furkan Winner arkadaşlar. Bu kanalın son videosuna gelip arkadaşlar, arkadaşımız comeback yapmış, çekiliş yapıyor galiba. Like atıp abone olup bildirimleri açıp son videosuna da kalp atarsanız, kalp nom yazarsanız beni çok sevindirmiş ve mutlu etmiş olursunuz. Hadi o zaman hiç hız kesmeden videomuza geçelim. Selam millet, ben Nom. Bugün sizlerle beraber Craftrise Skywars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün konumuz gençler, başlıktan görmüş olduğunuz üzere PvP geri dönecek mi, bu konu hakkında bahsedeceğim. Ve konuma geçmeden önce bir 10 saniye bir like molası. Evet millet, like attığınızı düşünüyorum, hissettim yani. Adamın dibisiniz. Bir de yorum atmayı, bir de abone olmayı da unutmayın. Konuma ikinci partta geçeceğim ve birinci partı çok uzun sürede çekiyorum, farkındaysanız saate bakarsanız. Bunun nedeni de abi birinci partta mis gibi birinci part çıktı. Hatta Çağatay Er Yılmaz'a da izlettim, Çağatay kankama da. Sonra abi ben yanlışlıkla chatle ilgilenirken video durmuş yani. Bu yüzden de abicim birinci part GG oldu. O yüzden birinci partı şu an tekrar çekiyorum. Şöyle hızlıca bir ortaya gidelim abicim. Eğer video kısa olursa dördüncü partı da çekerim. Şöyle hemen bitmesin videomuz. Burayı bizi kesecek gibi geliyor da neyse. Kılıç farkı var. Bu reis hep tutturuyor. Öldüm ki ben. Şöyle gidelim. Bu reis buraya bir gelsin. Oo, gelmesin gelmesin. Sakat işler moruk. Evet abi, şu adamı aldık. Çok zorlayıcı oldu ama aşağı atmaktan başka çaremiz de yoktu o reisi. Şu reisi de aşağı atsak. Mükemmel abi. Birinci part umarım çıkar böyle. Atma falan diyorlar. Fakat chatte no falan fotoğraf diyecekler olursa da abicim, ben çok sinir olursam kusura bakmayın gençler, fotoğraf çekinmiyorum. Ama lobide her gün kalmaya çalışacağım. Bir saatliğine lobide sizlerde geçireceğim. Abi tim mi diyor bu? Gel, hayır olmam ben. Hayır olmaz kankam.
Oha! Adam Mevlana gibi döndü lan. Ben bu adamla takım olmam. Onu söyleyeyim, şu an takımda değilim de. Oy, olta gitti. Dur ben buradan kaçmam lazım. Kaçmam kaçmam, oltam yok, oltam. Ya. Para yardım. Şöyle gidelim. Şöyle şu arkadaşımıza gidelim. Abi bana acil bir olta lazım ya. Şunun oltasını alırsak bu el bizde bu arada. Bir hit, 2, bir hit. Son bir hit. Hadi bir hit. Aldık burayı de. İzliyorsan selam kankam. Çok kanser ettiniz. Baksana adamın oltası bitmiş bile. Şöyle alalım abicim. Ve buraları da kırparım. Burada başlatırım. Hı. Ya reis. Şu arkadaşımızı güzel bir şekilde keselim arkadaşlar. Çok fazla kanser oynuyorlar. Hemen hemen şöyle şu arkadaşımızı da keselim. Birinci partımız çıktı. Hadi o zaman sizleri ikinci partımda yolluyorum. Görüşürüz millet. İkinci parta hoş geldiniz millet. Bu partta yani konumuzu bahsetmeyi düşünüyorum. Şöyle hemen chestlerimizi toplayalım abicim. Şu hızı da basalım. Mis. Mis gibi hızlandık. Şöyle bir ateş topu atmak istiyorum. Birazcık gelişelim. Birkaç adam keselim. Sonra konuma geçeceğim. Reis'i de öldürürsek birazcık konumu anlatırım. Gençler ben hemen burada konumu anlatmaya başlayayım. Gençler çoğu YouTuber geri döndü yani Ahmet Pvp olsun, Göksel Kırca olsun, Semih Winner, İvelis, onu pek bilmiyorum fakat yani hepsi geri döndü. Yakında yani Hakim Kerem falan da döndü. Hatta Craft Rise'da falan videolar çekiyor. Yani gençler bence bu böyle devam ederse PvP eskisi gibi olacağına inanıyorum abi. İsmet RG'ye de geri dönse çok güzel olur. Fakat sağlık olsun diyecek bir şey yok ama Göksel Kırca ile Semih Winner yani bilmiyorum. Yani onlar olmasaydı yani çoğu YouTuber bırakmıştı. İsmet RG falan olsun, eskiden Huawei falan. Ama gençler bu böyle devam ederse zaten Craft Rise'de çok büyük bir gelişme kat ediyor. Kusura bakmayın gençler, birazcık KKM oldum. Yani öyle gençler, böyle devam ederse PvP tam gaz devam edeceğini düşünüyorum ben. Enes'in düşüncesini bilmiyorum fakat yani abicim bana göre PvP geri döndü yani. Eskiden de ölmemişti. Sadece YouTube önermiyordu gençler. Yani PvP olduğu için. Farklı kanalları öneriyordu. Ve son bir adam kalmış. Ben konudan bahsettiğimi düşünüyorum gençler. Like ve yorum atmayı da unutmayın.
Şöyle gidelim abi. Video video. <gasps> Aha dur. Bu partı çıkarmam lazım. Kadir. Olta kanseri kardeşim benim. Video. Video diyeyim de arkadaşın haberi olsun. Set ver eşit. Eşit diyelim çünkü adil bir vs olmuyor. O zaman da VS'nin anlamı kalmaz abicim. Şu botu da giyelim. Go diyelim. Kardeşimize Kadir. Kadir. Kadir'den çok güzel renkler yiyoruz. Ama dur. Ben bir odaklanayım gençler. Şöyle güzel rekt atıyoruz. Öleceğim gibi hissediyorum. Neyse gençler, çok güzel bir vs olduğunu düşünüyorum. Konumdan da bahsettim. Hadi o zaman hiç hız kesmeden 3. partımıza geçelim. Evet millet, 3. parta hoş geldiniz. Konumdan da bahsettiğimi düşünüyorum millet. Şöyle hemen bu partta birazcık tecrübeyi konuşturalım. <laughs> Sonra da videomuzun maalesef ki sonuna gelelim. Yani gençler 3150 140, yani bu videodan sonra 150 abone olacağımızı düşünüyorum. 3150. Hepinize çok teşekkür ederiz gençler. Bu yollara hep beraber geldik. Bu hepimizin başarısı yani. Şöyle hemen alalım abi. Şöyle yapılımızı yiyelim. Yiyeceğim de bir dakika şu chest'i açayım. Kılıç falan her bakımda şu an iyiyiz. Bu arada gençler bende 8 falan basmıyor. 7 6 basmıyor. K'ye falan basarak anca oluyor. O yüzden chestlere toplarken falan çok yavaş toplarsam özür dilerim. Envanter düzenimde var yani, rahatsız olanlar için. Şu chest'i de aşağı atsak olmadı be. Olsun, sorun değil abicim. Sen gel. Selam. Yani pek oynatıyor gençler, görüyorsunuz. Siz de indirip oynayabilirsiniz böyle bizim gibi. Bu arada gençler çok güzel bir Regedit videosu gelecek yani. İsteyenler bayağı oluyor Regedit videosu. Bayağı iyi izleniyor yani. Çok istiyordunuz daha doğrusu. Reisimiz aşağı attı. Sağlık olsun gençler. Bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz alem.